Ouz da geliyor bakın. iki bin tane basamaklardan ben çıktım. Ve bayağı bir saat aldı. En az bir yirmi dakikamızı aldı. O bakın arkadaşlar ne kadar çıkmışım bak Oğuz. Bak şimdi bak küçük adam gördünüz mü? Oğuz bu. Bakın arkadaşlar şurada.
Bak küçük adam deme.
Bakın arkadaşlar Oğuz buraya vardı mı zaten? Bak şimdi. Buraya geç. Hızlı geç bak arkadaşlarıma seni göstereceğim. Dur bakalım yukarı bak. Çok az kalmış. Bak bak buradasın. De, aa bak de. Arkadaşlar bakın Oğuz, Oğuz geliyor küçük adam. Oley. Bakın arkadaşlar.
Ya Çınar bak küçük adam deyip durma.
Tamam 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 ama.
Bu da düşün sana şimdi en başa düşüyorum.
<laughs> Ama bak şu sarı şeyi elle, o zaman öldüğün zaman zaten burada dost.
Ana tuval.
Bak gelmişsin. Gördün mü?
Aa neredeyse.
Bak şu bakın. Bu bak şu. Şu bak geliyorum. Geliyorum.
Aşağı doğru insana.
Geldim geldim. De bak. Bak hoş geldiniz efendim. Gelin bakalım benim peşimden. Benim peşimden.
Evet geldim.
Gelin. Ar- bakın arkadaşlar burada bir tane şey var. Ben bunu çözemedim ne olduğunu. Öyle saçma gibi bir şey bak mesela sizi hipnoz ediyor. İzleyin, izleyin. Hipnoz, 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 hipnoz. Arkadaşlar Oğuz ne yapacağız? Bak biliyor musunuz?
Şimdi seni pataklayacağım. Gel lan buraya.
Arkadaşlar bakın şu ıı, kırmızı şeye değdi mi zaten ölüyorsunuz. Kıpırdamıyorsunuz.
Şuna.
Hı-hı. Kırmızıya bak. Hayır hayır bak şu portala. Şimdi öldüm şurada doğacağım. Sen bu sarı şeyi elledin mi?
Onu.
Hayır. Ellemediysen baştan başlayacağız.
Nasıl?
Elledin mi sarı şeyi? Ah tamam ellemiş. Bak şu şeyler, şu şeyler. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Bakın iki bin basamak çıktık değil mi?
Ve şimdi ben en başa atlıyorum.
Hadi bakalım atla arkadaşlarımız seni görsün.
İkimiz atlıyoruz. Lan sen neredesin?
Hiçbir yerde. Ha ha ha.
Kam.